Bediüzzaman Hazretleri saf müminlerin o mevzudaki kanaatlerine dokunmamış iddiası. Ama Üstad o mevzuda eski o telakkiye de oradaki o esnek ifadesiyle temas ediyor. Öyle önemli bir misyon için Hazreti Mesih ahiret aleminin ta öbür ucunda da olsa çıkar gelir diyor. Ehli imanın, saf müminlerin o mevzudaki kanaatlerine de dokunmuyor. Çünkü o bir kısım dedikoduya vesile olabilir. Fakat genelde şahsı manevidir. İstifa edecek, saflaşacak, durulaşacak, herhalde bir yönüyle belki tevhide gelecek. Cevap: Risale-i Nur'da Hz. İsa Aleyhisselam'ın bizzat şahsının geleceği anlatılmıştır. Bediüzzaman Hazretleri saf müminlerin kanaatlerine dokunmak için değil, Hz. İsa Aleyhisselam'ın gelişi Kur'an'da ve hadislerde bildirildiği için Hz. İsa Aleyhisselam'ın şahsının geleceğini anlatmıştır. Üstadımız Hz. İsa Aleyhisselam'ın gelişini asla tevil etmemiş, bir ruh veya şahs-ı manevi olarak geleceğini asla söylememiş, açık ve net olarak Hz. İsa Aleyhisselam'ın şahsının nuzul edeceğini anlatmıştır. 1. Hz. İsa Aleyhisselam'ın şahsının bizzat gelmesi Allah'ın vaadidir. Dinsizlik cereyanına karşı ayrı ayrı iken mağlup olan İsevilik ve İslamiyet ittihat neticesinde dinsizlik cereyanına galebe edip dağıtacak istinadındayken alem-i semavatta cismi beşerisiyle bulunan şahsı İsa Aleyhisselam o dini hak cereyanının başına geçeceğini bir muhbir-i sadık Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kadir-i külli şeyin, her şeyin sahibi olan Allah'ın vaadine istinad ederek haber vermiştir. Madem haber vermiş haktır. Madem kadir-i külli şey vaat etmiş elbette yapacaktır. Evet, her vakit semavattan melaikeleri yere gönderen ve bazı vakitte insan suretine vaaz eden Hz. Cibril'in dıhiye suretine girmesi gibi ve ruhanileri alemi ervahtan, ruhlar aleminden gönderip beşer suretine temessül ettiren, hatta ölmüş evliyaların çoklarının ervahlarını cesedi misaliyle dünyaya gönderen bir Hakim-i Zülcelal, Hz. İsa Aleyhisselam'ı İsa dinine ait en mühim bir hüsnü hatimesi için Değil semavi dünyada cesediyle bulunan veya hayatta olan Hz. İsa belki alem-i ahiretin en uzak köşesine gitseydi ve hakikaten ölseydi, yine şöyle bir netice-i azime için onu yeniden ceset giydirip dünyaya göndermek o hakimin hikmetinden uzak değil. Üstadımız bu sözünde ayrı ayrıyken dinsiz ideolojilere karşı mağlup durumda olan İseviler ve Müslümanlar birleşip Darwinist, materyalist, ateist ideolojiyi etkisiz hale getirmek üzere Hz. İsa Aleyhisselam'ın bizzat şahsının Müslüman İsevilerin başına geçeceğini söylemiştir. Üstadımız kimin Müslüman İsevilerin başına geçeceğini söylemektedir? Hz. İsa Aleyhisselam'ın şahsının. Şahs-ı manevinin Müslüman İsevilerin başına geçmesi mümkün müdür? Hayır, değildir. 2. Hz. İsa Aleyhisselam Müslüman İsevilerin başında bizzat bulunacaktır. Hem alem-i insaniyette inkar-ı uluhiyet, Allah'ın varlığını inkar etme niyetiyle medeniyet ve mukaddesatı beşeriye-i zır-ı zeber eden Deccal komitesini, Hz. İsa Aleyhisselam'ın dini hakikisini İslamiyet'in hakikatiyle birleştirmeye çalışan hamiyetkar ve fedakar bir İsevi cemaati namı altında ve Müslüman İsevileri ünvanına layık bir cemiyet, o Deccal komitesini Hz. İsa Aleyhisselam'ın riyaseti altında, bizzat Hz. İsa Aleyhisselam'ın şahsının yönetimi altında fikren öldürecek ve dağıtacak, beşeri inkar-ı uluhiyetten, Allah'ın varlığını inkar etmekten kurtaracak. Üstadımızın Hz. İsa Aleyhisselam'ın riyaseti altında ifadesinin anlamı nedir? Müslüman İsevilerin Hz. İsa Aleyhisselam'ın şahsının idaresi altında olması demektir. Yani iddia edildiği gibi Hz. İsa Aleyhisselam'ın şahsı manevisi değil, şahsı gelecek ve Müslüman İsevilerin önderliğini bizzat yapacaktır. 3. Deccaliyet Hz. İsa Aleyhisselam'ın şahsı vesilesiyle son bulacaktır.
Ahir zamanda Hz. İsa aleyhisselam gelecek. Şeriat-ı Muhammediye aleyhissalatu vesselam ile amel edecek mealindeki hadisin sırrı şudur ki, ahir zamanda felsefe-i tabiyenin verdiği, Darwinizmin sebep olduğu cereyan-ı küfriye, küfür hareketi ve inkar-ı uluhiyete, Allah'ın varlığını inkara karşı İsevilik dini tesaffi ederek, arınarak ve hurafattan tecerrüt edip sapkın inanışlardan ayrılıp İslamiyet'e inkılap edeceği bir sırada nasıl ki İsevilik şahsı manevisi vahiy semavi kılıcıyla, ilim kılıcıyla o müthiş dinsizliğin şahsı manevisini fikren öldürür. Öyle de Hz. İsa aleyhisselam İsevilik şahsı manevisini temsil ederek dinsizliğin şahsı manevisini temsil eden Deccal'i fikren öldürür. Yani inkar-ı uluhiyet fikrini, Allah'ın varlığını inkar etme düşüncesini öldürecek, fikren ortadan kaldıracak. 4. Hz. İsa aleyhisselam mucizatlı bir zat olarak ahir zamanda gelecektir. Kat'i ve sahih rivayette, kesin ve güvenilir hadislerde var ki İsa aleyhisselam büyük Deccal'i fikren öldürür.
Velilmü indallah. Bunun da iki veçi yönü var. Bir veçi şudur ki sihir ve manyetizma ve ispirtizma, hipnotizma ve cinlerle bağlantılı şekilde olaylar gibi istidraci harikalarıyla, yalancı mucizeleriyle kendini muhafaza eden ve herkesi teshir eden o dehşetli deccali fikren öldürebilecek, mesleğini değiştirecek, ancak harika ve mucizatlı Allah'ın takdir ettiği mucizeleri gösteren ve umumun makbulü, herkesin kabul ettiği bir zat Hz. İsa Aleyhisselam'ın şahsı olabilir ki, o zat en ziyade alakadar ve ekser insanların peygamberi olan Hz. İsa Aleyhisselam'dır. Üstadımız Bediüzzaman Hazretlerinin harika ve mucizatlı bir zat olarak Hz. İsa Aleyhisselam'ın şahsının geleceğini söylemiş olmasına rağmen Hz. İsa Aleyhisselam'ın ruh olarak veya şahsı manevi olarak geleceğini söylemek nur talebesi olanlara yakışmayacak bir tutumdur.